Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle bu haftaki ikonlar hakkında birkaç bilgi vereceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu haftaki ikonlar aslında biraz kafa karıştırdı. Neden mi? Mesela şey diyor. İlk 11'de 4 artı Batı Avrupa kimya grubu oyuncusuyla diyor. Bu Batı Avrupa hangi ligleri kapsar? Birazdan onu söyleyeceğim. Bunu çoğu kişi bilmiyor ya da yanlış yaptı. Ben de çekme gereğinde bulundum. Şimdi birazdan pazardan bu liglerdeki oyuncuları göstereceğim size. Öncelikle şöyle pazarımıza girelim. Arkadaşlar, Batı Avrupa diyor. Yani kafanız karışmış olabilir çünkü hani liglere bastığımız zaman şöyle Premier Lig falan var, La Liga falan var. Batı Avrupa hangi ligler? Şimdi birazdan onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Portekiz Ligi yani Liga NOS, Hollanda Ligi yani Eredivisie. Burada Belçika Ligi var, Pro Lig. Bir de iki ligimiz daha var. İskoçya Ligi, Scott Premiership. Bir de İrlanda Ligi, SS Arctic Lig diye bir lig. Arkadaşlar, Batı Avrupa Ligleri, Batı Avrupa Ligi 5 ligden oluşuyor. Tekrardan şöyle bir daha söyleyeyim. Öncelikle Portekiz Ligi, Liga NOS, Hollanda, Eredivisie, Belçika Pro Lig, İskoçya Scott Premiership yazıyor. İrlanda ise SS Art League diye. Hani buradaki oyuncuları alıp takımınıza koyarsanız 4 artı diyor. 5 tane oyuncu alırsanız yani ikonlardaki o görevi yapabilirsiniz. Ben şöyle ona göre bir takım oluşturdum. İkonları ben oynamıyorum arkadaşlar. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü hani geldiği andan itibaren tam bir rezillikti bence. Bir saatte herkes 800 puan topladı. Ben şu an 3 hafta oynamama rağmen hala aslında oynamıyorum ama 200 puanı falan var. Yani herkesin aldığı oyuncuyu ben bir ayda alacağım. Yani o yüzden oynamak istemiyorum ben ikonları. Şöyle bu mesela şuradan oyunculara gelip belki elinizde de vardır mesela. Ligi şuradan hemen Liga NOS, Eredivisie, mesela Pro Lig yapıp pazara da hiç gitmenize gerek yok. Scott Premiership ve şuradan İrlanda'yı seçersek mesela elimde benim bu kadar oyuncu varmış. Bunları ilk 11'inize koyarak yani o görevleri yapabilirsiniz. Ama bence ikonlara çok önem veriyorsanız oyuncularınızı geliştirin. Çünkü yani şöyle diyor, hedef 1 50 gol at diyor. Arkadaşlar, bunu her zaman yapabilirsiniz. Yani karşı atakta oynayarak da yapabilirsiniz. Liglerinizdeki turnuvalarda, şampiyonalarda oynayarak da yapabilirsiniz. Teke tekte de yapabilirsiniz. Yani ikinci hedef olarak 150 gol at. Bu da yapılabilir. Yani bir hafta boyunca 300 golle atılabilir bence. Bir de şöyle mesela bir şey diyor. Hedef 4 diyor. Burada Division Rivals'ta 5 maç kazan diyor. Bu çok zor bence. Yani benim gösterdiğim kadrom şimdi 83'lük 5 tane 70'lik işte Batı Avrupa kimya grubu oyuncusuyla oynamaya çalıştım. 4 maç yaptım. 4'ünü de kaybettim. Çünkü mesela 400 bin taraftarım var. Bana hep 90 genlik takımlar geliyor ve 83 genim. Ben de oynayamıyorum mesela ona göre. Mesela hedef 6'da şey diyor. Division Rivals'ta 15 maç kazan diyor. Arkadaşlar, yani bütçeniz varsa, yani ikonları da çok istiyorsanız yapabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim bu Batı Avrupa liglerinin oyuncularını. Portekiz Ligi, Hollanda Ligi, Belçika Ligi, İskoçya Ligi ve İrlanda Premier Ligi. Arkadaşlar, video bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.